Ben Alevi örgütlülüğüne 2007 Antalya Şube Başkanlığı'na başladım. Antalya'da bizim şubelerimiz tekti. Tek şubemiz vardı. Antalya Şubeydi. Antalya Şube Başkanlığı ve aynı zamanda Genel Merkez Örgütleme Genel Sekreterliği yaptım. 2007'den sonra 2010 tarihinde Antalya'da şube sayımızı yeni şubeler açarak 6 şubeye çıkarttık. Belediye ile ortak işbirliği protokolü çerçevesinde belediyenin kendi mülkü olan bir yeri işbirliği protokolü çerçevesinde kendimize, derneğimize tahsisini yaptırdık. Tabii ondan sonra tefrişatın falan içinin döşenmesiyle ilgili bayağı bir sıkıntı çektik ama gerçekten başarılı olduk diye düşünüyorum. Çok güzel bir şubemiz oldu. 170 metrekarelik bir iş merkezi içerisinde 170 metrekarelik bir Alevi Kültür Dernekleri şubesi var. Ve bununla durduk mu durmadık. Dedik ki biz burada bir daire derneği bir şubesi olmayalım. Burada inancımızın kendi şeyleri vardır diye. İçinde büyük bir salon, 60 metrekare olan bir salonu cemevi formatına dönüştürdük. Çok da güzel bir cemevimiz oldu. Orada kurulduğu tarihten itibaren 3 yıldır aşure öğretimimizin bir parçası olan aşure etkinliğimizi yapıyoruz. Aşure çorbamızı kaynatıyoruz. Ve bunu da özellikle bina içerisinde, dernek içerisinde yapmadık. Alanda yaptık. Alanı açtık. Dedik ki Aleviler bu bölge tanısın. Aleviler kimdir? Alevilerin öğretisi nedir? Aleviler ne söyler, ne çalar, ne döner? Ve bununla ilgili gerçekten özellikle ilçenin feodal yapısının olmasından dolayı orada Alevili öğretisini insanlara anlatmak için Cuma günü merkezde ve Cuma namazına giden diğer inanç grubundaki kişilerin Cuma namazı sonrası çıkışta gelsinler. Hem bizim lokmamızdan paylaşsınlar, lokmamızı yesinler, hem bizi bir tanısınlar. Biz deyişler söylüyoruz. Deyiş nedir? Semah nedir? Niye döneriz? Biz neyi anlatırız? Ve çok da güzel bir şey oldu. Bu pandemi süresince biliyorsunuz yasaklar vardı. Bu yasaklardan dolayı da bazı etkinlikler kısıtlandı. Yani bizim Türkiye genelinde biliyorsunuz 100'ün üstünde bir şubemiz var. Biliyorsunuz federasyonun da en büyük bileşeni. Dedik ki böyle bir güçlü ve büyük bir örgütlenme kendi içine kapanamaz dedik. Tedbirlerimizi alalım dedik. Tedbirlerimizi ne yaptık? İşte sosyal mesafe kuralları, hijyendi, işte maskeydi. Bunları da alarak ama hiçbir canımızın da hayatını tehlikeye atmadan ne etkinlikler yapabiliriz noktasına baktık. Bu sürede derneğin önünde yine açık alanda masa açmadan, oturum üzerine yapmadan yine aşuremizi, 3000 kişilik aşuremizi yine kaynattık. Canlarımıza dağıttık. İnsanlar aldılar, evlerine götürdüler. Lokmalarımızı paylaşmış olduk.
Ve bu lokmalarımızı yaparken de hiçbir kurumdan destek almadan inanç bizim canlarımızdan, Alevileri seven Sünni canlarımızdan destekler alarak onların lokmalarıyla yapmaya çalıştık. Ve de çok da iyi oldu. Bölgede gerçekten bazı siyasi partiler, Alevi öğretisinin, Alevi kimlikli insanların gitmeyeceği siyasi partiler bile artık Alevi örgütlerini, Alevileri konuşmaya başladılar. Ve kendi işlerinde bile bir Alevi örgütü kadar olamıyoruz noktasına kadar geldi bu iş. Geçen sene işte pandeminin başladığı dönemden itibaren ne yaptık? Dedik ki bir proje başlatalım. Canlarımıza can olalım. O yüzden pandemi sürecinde işinden, ekmeğinden, aşından olan bir sürü canlarımız vardı. Tüm etnik gruplara mensup olan canlarımız. Sadece Aleviler değil. Ve ne yaptık? Bunlarla ilgili sağ olsun dostlarımız, bizi seven, Alevileri seven, gerçekten Alevi örgütünü, Alevi öğretisini özümseyen dostlarımız vardı. Alevi kimliğin dışında olan insanlar vardı. Onların desteklerini alarak, kendi desteklerimize vererek gerçekten bir gıda desteği verdik canlarımıza. Hiç kimseyi inançsal kimliğinden, siyasal kimliğinden ötekileştirmeden herkese can gözüyle bakarak ulaşmaya çalıştık. Sadece kendi Döşemealtı bölgemizde mi değil, diğer bölgelerimizde de, bizim şubelerimiz olduğu bölgelerde şube başkanlarımızın belki yetişemedi. Çünkü bazı bölgeler bizim bölgemizden çok büyük. Gerçekten yetişemiyorsun. Çok insan var. Bu insanların çoğu ekonomik sıkıntı çekiyor. Onlara da ulaştık. Onlara yani kendi bölgemizin dışına çıktık. Kabuğumuzu kırdık. Ve onlara da ulaştık. Bu yetmedi. Ne yaptık? Hafta sonları yasakların olduğu dönemlerde hayvan canlarımıza, kırsaldaki, ormandaki sokak hayvanlarına besleme yaptık. Onlara mama verdik. Mama desteği verdik çünkü diyoruz ki o da can. Ki o asıl ihtiyacı olan canlar onlar. Biz onlara da can şey yapalım. Ve onlara da biliyorsunuz Alevi öğretisinde 1960 senesine kadar kasaplı mesleği yoktu. Yani Aleviler kan akıtmaz. Alevilerin temel düsturu nedir? Sevgidir. Kabe'si candır. O yüzden o mantıkla bakarak bunları yaptık. Ha bundan şubemizin kurulduğundan biraz da geri döneyim. Kurulduktan sonra ne yaptık? Bizim inançsal ziyaretlerimizi yaptık. Gittik, türbelerimizi ziyaret ettik. Canlarımıza işte geziler düzenledik. Kadın canlarımızla, gençlikte, diğer canlarımızla. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde 2 yıl kadınlarımızı aldık, gezilere götürdük. Antalya'nın farklı bölgeleri var. Isparta karlık olan bir bölgedir. Orada götürdük, hem kayak yaptılar hem mangal yaktık onlara. Onlarla bir lokmalarımızı paylaştık. Kadınlar Günü'nde unutmadık. Çünkü onlar bizim baş tacımız. Kadın deyince Alevi örgütlenmesinde temel şeydir.
meseledir. Kadın olmasa hiçbir toplumda geleceği olmaz diye düşünüyoruz. Kadın ve gençlik çok önemli. Bizim bölgemizin tabii ki dediğim gibi feodal yapısı olmasından dolayı örgütlenme gerçekten sıkıntılı. Bölgemizdeki Alevilere Alevi öğretisini öğretmeye çalışıyoruz. Yani Alevi'ye Alevi öğretiyoruz. Bu çok acı bir şey aslında. Çok acı bir şey. Bir Alevi kimlikli bir insan, bir Alevi anne babadan doğan bir insana Aleviliği öğretmek kadar acı bir şey yok. Bunun dışında da gerçekten çalışmalarımız devam ediyor. Bundan sonra ne yaparız? Yasakları devam ettiği sürece biz yine canlarımıza can olmaya devam edeceğiz. Tabii sosyal mesafeyi koruyarak, canlarımızı ve kendi canlarımızı koruyarak ama hiçbir canımızın da yatağa aç girmesine müsaade etmiş, çünkü buna ne vicdanımız el verir, ne öğretimimiz el verir. Herkese can olmaya devam edeceğiz.